Bu derste bir soru çözeceğiz. Soruda xt eşittir iki rect t bölü iki olarak verilmiş ve bu sinyalin enerji mi, güç mü yoksa ne enerji ne de güç olup olmadığını inceleyin denmiş. Bu soruyu çözebilmek için rect'in ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. İleriki derslerimizde rect sinyallerle ilgili videomuz olacak ama şu anda da ben bu soruyu çözebilmek açısından size kısaca bir bahsedeceğim burada. Öncelikle unit rectangular sinyaller hakkında konuşalım. Yani birim rectangular sinyaller hakkında konuşalım. Birim rectangular sinyaller A eşittir. Yani toplam alanı birdir. bire eşittir. bir birimdir. Bunu çizecek olursak eksi A bölü iki ve A bölü iki aralığında herhangi bir sıfır değeri yoktur. Ben genel olarak konuşuyorum yani. Bu bir birim rectangular olduğu için ve genliği de bir bölü A'dır ve bunu rect T olarak, burayı da T olarak adlandırıyoruz. Farklı rectangular sinyaller de var fakat bu onlarda birim rectangular olmasına gerek yok. Alanın birim, bir birim olmasına gerek yok. Eğer bunun alanını hesaplarsak bir olduğunu anlarız. Burada yükseklik bir bölü A'dır ve genişlik de hesaplarsanız A olduğunu görürsünüz kendinize ve sonuç olarak bir çıkmış oluyor alanı. Peki şimdi genel rectangular sinyaller hakkında konuşacak olursak, genel rectangular sinyaller şu şekilde gösteriliyor. A var, A rect T bölü tau'dur burada. Burada A genliği temsil etmekte ve bu da süreyi temsil etmekte. Ne süresi? Değerimizin sıfır olmadığı süre ya da diyebiliriz ki genliğimizin A olduğu süreyi temsil etmektedir. Bu rectangle sinyallerin standart gösterimidir genel olarak. Bu ikisini kıyaslarsanız sorudakiyle görürsünüz ki A genliğimiz burada ikidir ve iki olduğu sürede ikidir yine. Yani burası bizim genliğimiz. Burası da bizim genliğimizin iki olduğu süredir. Yani tau'dur. Şimdi bu sinyalin enerji mi, güç mü yoksa ne enerji ne de güç olup olmadığını inceleyecek olursak, bu sinyal görüldüğü gibi sonsuz süreli bir sinyal değil ya. Burada süremiz iki ya. O halde bu sinyal için, bu rectangular sinyali için burada yazabiliriz ki sonlu süreli sinyal. Peki bu neyin koşuluydu? Enerji sinyallerinin koşuluydu tabii ki. Bir de ne enerji ne de güç sinyallerinin böyle bir Koşul olma olasılığı var. Şimdi ne enerji ne de güç sinyalleri için koşulumuz neydi peki? Sinyalin herhangi bir anda sonsuz olmasıydı. Peki burada var mı öyle bir şey? Tabii ki yok. Burada genliğimiz maksimum iki verilmiş zaten. Genliğimiz maksimum iki burada vermiştim. O yüzden bu sinyalin dalga şeklini çizmeye gerek yok. Direkt olarak söyleyebiliriz ki bu sinyal, bu X T sinyali enerji sinyalidir diyebiliriz. Ama tabii ki hocalarınız sizden bunun çözümünü isteyecek, matematiksel olarak çözümünü isteyecek. Bunu da size söylediğim gibi ortalama gücünü hesaplayarak bulacağız ve enerji sinyali olduğunu göreceğiz hep birlikte. Şimdi dilerseniz o yola geçelim. Şimdi güce bakacak olursak sinyalimiz görüldüğü gibi bir periyodik sinyal değil. O yüzden periyodik olmayan sinyaller için formülümüzü yazacağız. Neydi formülümüz? Limit t sonsuza giderken bir bölü t integral eksi t bölü ikiden t bölü ikiye mutlak değer x t kare dt bizim formülümüzdü. Bunu bulabilmek için sinyalin dalga şekline ihtiyacımız var. Onu da buraya yazalım hemen. Görüldüğü üzere sinyalimizin süresi ikidir. O halde burası eksi bir, burası bir olacak. Ve genliğimiz de ikidir. Şu şekilde yapacak olursak genliğimiz de ikidir. Bu bizim rect sinyalimizdir. Yani direkt X T yazalım buraya hatta. X T sinyalimizdir. Burası T'dir. Ve alanı hesapladığımızda birim rectangular sinyal olmadığını göreceğiz. Alan eşittir iki çarpı ikiden eşittir dörttür. Bir birim rectangular sinyal değil fakat bu da basit bir sinyaldir. Rectangular sinyaldir. Şimdi devam edebiliriz soruya. Şimdi yapmamız gereken eksi t bölü iki ve t bölü iki sınırlarını belirlemek olacak. Derslerimizi hatırlayacaksanız eski derslerimizi t bölü iki ve eksi t bölü iki bütün genlik değişimlerini içermeli demiştik. Ve burada sıfırdan ikiye, burada da ikiden sıfıra değişiyor. O halde kolaylıkla buraya eksi t bölü iki, buraya da t bölü iki diyebiliriz. Ve sınırlarımızı da belirlemiş olduk. O halde devam edelim şimdi. P eşittir limit t sonsuza giderken bir bölü t eksi t bölü ikiden eksi bire sinyalimizin değeri sıfırdır. sıfırın karesi dt, mutlak değeri de ekleyebilirsiniz isterseniz, fark etmez. Artı integral eksi birden bire sinyalimizin değeri ikidir. ikinin karesi de dörttür. dört dt olur. Artı integral birden t bölü ikiye sıfır kare dt'dir. Ve burası bizim parantezimizdir.
Bu da eşittir. Burası sabit kalır, aynı kalır, değişmez. Limit t sonsuza giderken bir bölü t parantez burası sıfırdır. sıfır artı burası dörttür ve sınırlarımız da eksi birden biredir. Artı burası da sıfırdır. sıfır ve sonuç olarak P eşittir limit t sonsuza giderken burası sekiz olur. Eğer sınırları yerine koyarsak sekiz olur. sekiz bölü t olmuş olur. Ve eğer bu işlemi de yaparsanız sonuç olarak ortalama gücümüz sıfır olarak bulunmuş olur. Ve eğer ortalama gücümüz sıfır ise sinyalimiz enerji sinyalidir demiştik. Enerji sinyalidir demiştik. Başta da belirtmiştim zaten, enerji sinyali olarak bulacağız bu sinyali. Yani o halde enerjimiz sonlu bir değere sahiptir. Çünkü demiştik eğer P sıfır ise enerji sinyallerde de enerji sinyalleri sonlu değere sahiptir. İstersek soruda bizden istenmişse daha önce verdiğim derslerden, formüllerden enerjiyi de rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu konuyu da burada bitirmiş oluyoruz. Gelecek derste görüşmek üzere.